Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber ŞAHİNMODİFİYEDRİFT3D oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Çana tıklarsanız arkadaşlar yeni gelen videolarımızdan ilk size haberdar olsunuz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben Hasan Hüseyin Epik ne haber Epik Hasan arkadaşlar. Şuradan hemen rengimizi mi ne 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 1200 Fenerbahçe alamıyoruz. Niye? Paramız yetmiyormuş. Daha 600 bin falan daha lazım. Yani 530 bin falan. Aynen 575. Şimdi ne yapıyoruz? Color, color, color. Bunu ikinci sınıfa gidenler öğrenmiştir İngilizce öğretmenlerinden. Color, color, color. Hiç yapmadığımız bir renk yapayım mı? Böyle. Pembe mi mor mu bakayım. Bu mor. Aynen bak bu mor. Bu pembe, aynen bu pembe. Ah.
Sayı ve gol. Pembe Tofaş 0. Ateş atan kuru kafa kırmızı 1. Sayı sayı sayı. Herhalde burada kafa kafaya çıkacağız. Tahmin ettim de hemen onu uçurdum ha. Herhalde oradan çıkamayacak. Ya da çıkacak. Çıkamayacak. Ters yatmış ya. Herhalde ben bir tane vurunca arkadaşlar daha da kendine gelememiş. Kalksana arkadaş. Valla kalkmazsan sayıyı ben alırım. Senin kalkmaya niyetin yok galiba ha. Evet. Şut ve gol sayı gol. Pembe Tofaş 1, ateş atan kuru kafa kırmızı 1. Gül pembe. Son bir şarkı gül pembe. Barış Manço'nun şarkılarından Gül Pembe. Gitsene arkadaşım. Heh, yürü git şimdi. 2-1 oldu. Ve gol! Pembe Tofaş 1. Ateş atan kuru kafa kırmızı 1. İşte Pembe Tofaş 2. Ateş atan kuru kafa kırmızı 1. Evet. Pembe Tofaş 1-0 geriye düştüğü maçta şu an 2-1 önde. Ama Fener Pendik maçına dönecek herhalde bu. Şut ve gol. 2-2. Pembe Tofaş 2. Ateş atan kuru kafa kırmızı 2.
Kapat kılıs. Kılıs tutar. Gel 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 gel. Hadi be. Hadi. Bu maçı almamız lazım arkadaşlar. Bir farklı bir farklı. Ben bilmem. Bir de 5-3 yeniyor mu? 5-4 5-4 yeniyormuşuz ya da 5-5 berabere kalıyormuşuz. 3-2 gerideyiz. Şut ve gol. Ateş atan kuru kafa işte pembe tofaş 2, ateş atan kuru kafa kırmızı 3 falan. Evet, ateş atan kuru kafa kırmızı bu maçta 1-0 öne geçti. 1-1 beraberliği buldu pembe tofaş. Pembe tofaş 2-1 öne geçti. Ateş atan kuru kafa 2-2 beraberliği buldu. Ateş atan kuru kafa şimdi 3-2 önde. Evet. Pembe tofaş rakibini kendi yarı sahasına çekiyor. Galiba bir kontra atak yapacak. Son bir şarkı gül pembe. Son bir şarkı gül pembe. Evet. Ateş atan kuru kafa kırmızı bulunamadığı için sayı pembe tofaşın ve gol. Pembe tofaş 3, ateş atan kuru kafa kırmızı 3. Şimdi skorda denge var. Skoru tekrardan dengeye geldi. Bir pembe tofaş öne geçiyor. Bir ateş atan kuru kafa kırmızı öne geçiyor. Hep bir farklı öne geçme olduğu için tehlikeli oluyor. Ve fark tekrardan karşıdaki oyuncu beraberliği bulup öne geçiyor. Evet. Ateş atan kuru kafa kırmızı bulunamadığı için şut ve gol. Pembe tofaş 4. Ateş atan kuru kafa kırmızı 3. Son bir şarkı gül pembe. Böyle oynuyorum arkadaşlar. Hasar, damga.
Bir dakika arkadaşlar, şimdi kendimi ona vurunca bakalım ne olacak. Bakalım hangi taraf hasar aldı. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Maç bitti. Maçın sonucu PEMBETOFAŞ 4, ATEŞATANKURUKAFAKIRMIZI 3. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, saygıyla kalın, iyi kalın. Ailenizle kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın.